Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk önce Minecraft'ımıza giriyoruz. Giriyor. Gire dursun bakalım. Skype'ımı açayım da. Siz görmeyin ama kapatacağım. Şimdi bunu açacağız. Hop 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 hop. Oturum açılıyor. Bekleyin. Tamamdır. Tamamdır, açtım. Burada çevrim çoğul. Şöyle üstüne gel. Çevrim çoğul komutu ver. Ha. Tamam, bakayım arkadaşım açık mı? Yok, açık değil. Skype'ımı da gördünüz ama görün bir şey olmaz. Vlog Dart. Yani arkadaşlar sizlerle birlikte konuşabiliriz, oyun oynayabiliriz. Yani sizlerle birlikte her şeyi yapabiliriz. VOLVG Dart. Bunu unutmayın. Arkadaşlarım falan görmenize gerek yok. Görseniz de bir şey olmaz. Bakayım bir dakika. Tamam, neyse. Şimdi ben bir tane skin yapacağım. Bu skin'i sileceğim. Bunun yerine ne yazsam, ne yazsam, nerede yazacağım. Böyle bir skin var. Sonra buraya gelip sonra ay pardon, ne profil, siz skininizi buraya yazıyorsunuz. Sonra save profil diyorsunuz. Sonra burada buraya geliyor. Hangi skin ise buraya, şuraya tıklayınca skininizin ismini seçiyorsunuz. Nerede benimkisi. Sonra ben buradan logo'da tıklıyorum. Nerede diyorum. Sonra ben 125 ve girince geleyim. Evet arkadaşlar, geldim, giriyor. O girecekti bu. İlk girişim biraz Minecraft'ta ilk girişim. Yani format attırmıştım bilgisayarıma. Gir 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 gir, videoda da girmez ki şimdi. Neyse, gelince geleyim. Evet arkadaşlar, açıyor. Evet, açtı gördüğünüz üzere. Şimdi büyük ekran mı yapsam küçük ekran mı diye düşünüyorum. Şöyle. Tamamdır. Ya da şöyle tam ekran yapayım da.
Böyle daha iyidir. Tamam, single player diyorum. Benim dünyam diye bir tane oluşturduğum vardı. Orada arkadaşımla beraber oynuyordum. Kerem arkadaşımla. Ne? Skinim niye olmamış? Hah, olmuş. Gördüğünüz üzere. Bakın. Oldu skinim. Niye kastı şöyle? Video settings. Tamam. Bakın. Nerede? Bu skin. Gördüğünüz üzere. Hatta arkasında pelerin uçuşuyor. Bakın gittiğinizde. Çok güzel bir skindir bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız seviniriz. Olmazsanız da sağlık olsun. Ne diyeyim. Hoşçakalın. Demeden önce. Şimdi hoşçakalın arkadaşlar.